Zeytin barış, zeytin dostluk, zeytin bereket. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. 3 yılda fidanlarımızdan bu ürünleri aldığımız için kendimizi kutluyorum.
2017 yılında Mezitli Soroptimist ve İçel Soroptimist İşbirliği ile Soroptimist Dostluk Zeytinliğimizi kurduk. Mezitli Belediyesi'nin tahsis etmiş olduğu toprak üzerinde 3 yıl içerisinde yetişen zeytinliğimizden bu sene 2020 yılında ilk ürünlerimizi, hasatımızı yapmaya geldik.
Bazen yaşadıklarımız umutlarımızı azaltıyor. Savaşlar var, yoksulluk var, pandemi var, kadın cinayetleri, şiddet var. Bütün bu olumsuzluklar içerisinde ama bir şey oluyor, tekrar umudumuz <laughs> canlanıyor. İşte bugün İçel ve Mezitli Soroptimist Kulübü'nün büyük emeklerle kurduğu güzel bir zeytinlikteyiz. Bu zeytinliği yetiştirmişler, böyle ürün alacak hale getirmişler. Dediler ki bu kadarı bizden, yetiştirmesi bizden, bunun ürünlerini toplayıp değerlendirmek de kadınların güçlenmesi için çalışan kooperatifimizin olsun. Şimdi kooperatifimiz bu güzel ürünleri toplayacak ve tam dayanışma ekonomisinin parçası olarak da Down Kafemiz bu ürünleri zeytinyağına dönüştürdükten sonra bizden satın alacak. İşte şimdi bu koşullar altında nasıl umutlarımız tazelenmez? Tekrar dostluk adına, dayanışma adına bir başlangıç olduğunu düşünüyorum. Daha sonra da bu güzel zeytinliğin dibine enginarlarımızı ekeceğiz. İkinci bir üretime, ikinci bir faydaya dönüşecek. Ne mutlu ki Mersin'deyiz, ne mutlu ki Mezitli'deyiz, ne mutlu ki beraberiz.
Bugün burada çok anlamlı bir proje için bulunmaktayız. 3 yıl önce Mezitli Soroptimist Kulübü, Mezitli Belediyesi ve İçel Kulübü ortak olarak ektiğimiz bu zeytinliği çok anlamlı bir proje olarak görüyoruz. Soroptimistlerin genel olarak ana hedeflerinden birisi olan kadını ekonomik anlamda güçlendirme için çok iyi bir proje oldu.
Mezitli Belediyesi'nin bir ortaklaşa etkinliğindeyiz. Bunun iki anlamı var bugünkü eylemin. Birincisi, maalesef Mersin'de Portakal mahallemiz var ama portakal yok.
Limonluk mahallesi var, limonumuz yok. Zeytinli Bahçe Caddemiz var merkezde. Zeytin yok. Burası da Mezitli'nin Zeytinli Caddesi ama zeytin yoktu. Hiç olmazsa bunu dedik geleceğe çocuklarımıza aktarabilmek için belediyeye ait bu alanı zeytinlik yapalım diye düşündük. Bunları yaşatmamız gerekiyor. Eskiye doğru artık tekrar çocuklarımızı yaşatmamız gerekir. Eski Mezitli nasıl, eski Mersin nasıl bunu göstermemiz gerekiyor. Bu birincisi tabii ki. İkinci konu, artık belediyelerin tek başına her şeyi yapması mümkün değil. Bunu eleştiren olsa da ben bunu ısrarla söyleyeceğim. Mezitli Belediyesi bir yenilik getiriyor, değişim getiriyor, dönüşüm getiriyor, getirmek zorundayız. Bu bütçe halkın bütçesi. İstediği gibi belediye harcayamaz. Tek başına belediyenin gücü yetmiyor bazı şeylere. Katılımcılık deniyor. Herkes söylüyor bunu. Ama nasıl katıldıklarını bilmiyorum çoğu yerde. Ama biz bunu gerçekten işler hale getiriyoruz. Henüz daha işin başındayız. Bunu çok daha genişletmemiz gerekiyor. Bu Mezitli'yi bir aile yapalım derken her ferdin mutlaka bir kanaldan belediye ile organik ilişkisini kurmak istiyoruz. Bir kadın kooperatifimiz var. İşte sağımda Ayşegül Hanım var. Kadın kooperatifimiz de bu sürece sonradan dahil oldu. Şimdi yağ elde edilecek, zeytin elde edilecek. Bunun pazarlaması konusunda da yine Mezitli Kadın Kooperatifimiz devreye girecek. Başka alanlarda olduğu gibi pazarlama konusunda da onlar üretim yaptığı gibi pazarlamaya da yardımcı oluyorlar. Pazarlamasına yardımcı olacak. Onlar da burada kar amaçlı değil, bildiğiniz gibi kooperatif. Onlar da elde ettikleri kazancı sosyal dönüşüm olarak dar gelirlere, öğrencilere, aynı Mezitli Soroptimist Kulübü'nün yaptığı gibi dar gelirli öğrencilere burs vermekteler. Kadın kooperatifimiz yine sosyal projelere her zaman destek vermekte. Bunu çoğaltmak gerekiyor.